Ne olacak hocam? Benim bu çocuk zaten kuş beyni tekiydi, ufacık aklım vardı benim. Ne olacak işte Cevher abla ne dediyse ben onu yapayım. Onu yapayım yani. Ben şeyim yoktu yani, bir düşüncem.
Cevher abla yap dediği için yapmış olsan bile oraya gitmek için bir sebebin varmış. Neydi o sebep Sadi?
Vardı, vardı, vardı. İntikam. İntikam, intikam. 3, 3, 3. Utanıyorum böyle demekten ama o vardı hocam. Harbisi budur. 3 almak istedim. Yani o da benim anamı çektiğini beterini çeksin istedim yani. En kral bedduayı ben ettim hocam o sırtlana. Hocam işte böyle şeyleri düşünerekten hocam mahpushanenin yolunu tuttum ben hocam.
Peki o çocuk halinde nasıl görebildin babanı?
Hocam şimdi bu Cevher abla var ya hocam çok zeki bir kadındı. Zehir gibiydi aklı. Çaktırmıyordu ama acayipti yani. O beni aldı, gittik mahpusun oraya. Böyle yattık böyle bir yere, böyle pusuya. Baktık ne zaman insan nasıl gidiyor, işte görüş ne zaman falan filan. Sonra anladık görüş, açık görüşün günü niye hocam? Açık görüş günü gittik oraya. Ben dikildim jandarma abilerin önüne. Dedim anlattım işte gerçeği. İşte o zaman o kelimeyi söyledim benim şuyum burada yatı diye. O kelimeyi söyleyince müdür amcayı aradılar. Müdür amca çok iyi bir adamdı. Bana inandı, beni soktular içeriye hocam. Öyle oldu yani.
Babanla yüzleşmek zor olmuştur.
Zordu hocam. Zordu, çok zordu. Ama hocam Cevher abla doğru söyledi. Yani o sırtlanın karşısına geçip böyle içimdekileri ona haykırınca hocam o zaman yüreğime biraz su serpildi gerçekten de. Gerçekten de.
Hoş gelmişsen.
Hoş moş gelmedim. Sana iki çift lafım var, onu deyip gideceğim.
De bakalım ne diyorsun?
Artık o tuvaleti kapattığın korkak Sadi değilim. Güçsüz de değilim. Tek başıma sokaklarda yaşayayım. Gün gelecek daha çok güçleneceğim. Çok güçleneceğim.
Anamın mezarının üzerinde yemin olsun ki senin buradan çıktığın ilk gün anama yaptıklarının fazlasını sana ben yapacağım.
Bücür, ağlama.
<laughs>
Niye ağlıyorsun sen? Ha?
Hiçbir şey olmamış ki ona. Dışarıdakinden daha iyi rahatı. <laughs> Hiçbir şey olmamış.
E sen demedin mi diyeceklerini? Konuşmadın mı onunla? Dikilmedin mi böyle karşısına?
He. Çıkınca karşısına anama ne yaptıysa daha fazlası sana yapacağım dedim. Yemin ettim.
Oh, iyi demişsin. Şimdiye kadar rahatsa bundan sonra ah rahat olur o. O çıkana kadar sen kocaman olursun oğlum. Rüyalarına gireceksin. Korkacak senden. Sen yemini unutmadıkça o da unutmaz, merak etme.
Unutmayacağım. Çıkacağı günü bekleyeceğim ama unutmayacağım.
Aferin lan. İş var sende, yürü. Al şu çomağı. Hadi bebeğe süt alalım.
Çocuklukta ettiği yemin bugün bile sanki dünmüş gibi aklında. Üstelik bunca sene babasının izini sürmüş. Ah Sadi, keşke bunları benimle daha önce paylaşabilseydin. Belli ki bugün buraya gelme sebebin Azra ile yaşadığınız sorunlardan çok daha derin. Kim bilir daha bana anlatmadığın neler var.